Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Çoğunuz da biliyorsunuz ki Instagram hesabım, yani eski hesabım, çalınan hesabım üzerinden hala işlem yapmaya devam ediyorlar. Şikayetler yetersiz olduğu için kanal hala kapanmadı ve sizlerden çok rica ediyorum. Tamirhane alt tire vak Instagram adresine girerek oradan şikayet oluşturursak, kanalla alakalı şikayette bulunursak üst köşede üç tane nokta var. Oraya basıyoruz. Şikayet et kısmını seçiyoruz. Başka kişi tarafından kullanılıyor seçeneğini seçerek şikayet edelim ki bir an önce şu kanal kapansın. Hepinizden çok rica ediyorum. Bugüne kadar yani bu tarz hiçbir şey istemedim sizden. Fakat yani zor durumda kalacak insanlar, böyle bir şeye inanacak olan, ağzımı bozacağım, bozmak istemiyorum. İnsanlar gerçekten var. Ondan dolayı hani o arkadaşlar sırf mağdur olmasınlar ve bizim de vicdanımız sızlamasın diye sizlerden kısa bir videoyla böyle bir şey istiyorum. Tabii günlük videomuzda gelecek, onu da atacağım. Lütfen rica ediyorum. Linkini bulabilirsem aşağıya bırakacağım. Ee, tamirhane alt tire vak Instagram adresi. Bugün hafta sonu, çoğunuzun işi yoktur. Çok rica ediyorum sizlerden. Yani azıcık hatırım varsa hep birlikte girelim şu kanala ve abone olanlar da kesinlikle abonelikten çıkın ki bir an önce abone sayısı aşağılara düşsün, bir an önce bu kanal kapansın. Ben de iğne üstünde oturmaktan artık kurtulayım diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek dileğiyle.